Merhaba şimdi size kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne oynuyoruz? Birinci bölüm dediğim gibi havalı muz adam oynuyoruz. Evet, başlayayım ben. Hemen başladık. Hemen başlayalım dedim. Hemencik başladık ama havadan gelelim. Havadan daha gelmek daha iyi. Hemen bakın şimdi, hazır mısınız? Hop hop hop. What? Up. Hop. Oha, çok iyi değil mi arkadaşlar? Ee, böyle videonun gelmesini istiyorsanız like ve aboneyi sakın unutmayın arkadaşlar ve yorumu da unutmayınız. Hemen şöyle. Evet. Hop, gelmeden direkt. Şöyle. Hop, hemen şöyle yapalım. Hemen geç, hemen geç, hemen hemen. Zaten ben nereye kadar oynayacağımı biliyorum. Ee, tamam, bunu sonra hallederiz. Hop, hemen şöyle bir. Şu iki. Hemen şu üç. Şu dur. Daha sonra. Hemen dört. Evet, başlayalım. Şunlar beş. Şu altı. Şu yedi. Şu sekiz. Şu dokuz. Oo. Şu on. Şu da on bir. Hemen geçelim hemen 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 hemen. Evet, geçtik arkadaşlar. Burada mı kalmıştık? Hayır, bunu bitireceğiz ondan sonra evet. on beş kadar oynayacağız. Ay şey telliye kadar oynayacağız. Tamam, ben biliyorum ben biliyorum. Oo, süper. Hemen koş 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 koş. Atma buraya. Hemen şöyle. Şöyle. Şöyle hemen hemen hop. Gelmeden direkt. Hemen bunu. Evet. Evet, şöyle al bunu. Of. Çok iyi çarpıştırmadık ama arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanala like ve abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. O kadar emek veriyorum. Hemen. Bu arada birazdan ne geleceğini sizi çok hiç bilmiyoruz arkadaşlar. Bu oyun oynayanlar vardır illa yani. Şöyle. Tamam. Hop. Hayır. Canım gitti. Olsun. Hop. Böyle hemen havadan aa düşecekmiş. Aa sen o düşecekmiş. Aa abi atladım adam. Hop. Nasıl beni? Abi nasıl beni nasıl vurdular? Dur.
Hemen hadi şöyle. Arkadaşlar <laughs> Pedro'ya yardım edeceğiz arkadaşlar. Yine yardım ediyoruz. Şöyle vurduk. Oy, of, zordu. Harbiden zordu. Evet hadi hadi hızlı. Evet. Şimdi şu bir, şu iki, şu üç. Tamam. Hızlıca geçtik direkt. Hızlı hızlı. Al. Dur. Abiler. Hayır. Öldük arkadaşlar. Pardon, bir daha bir daha. Merak etmeyin, reklam izlemeyeceğiz. Reklamları ben bir şekilde kapatayım. Bu arada arkadaşlar e, size video sonra bir şey göstereceğim. Bu oyunu oynamak isterseniz tabii ki de bekleyin. Ama şimdi göstermeyeceğim. Dur, videonun sonuna göstereceğim. Ay, videonun sonlarına doğru göstereceğim. Ay ay oğlum ne yapıyoruz lan? Dur dur dur. Çok kötü dur. Çok kötü çok kötü çok kötü. Evet. Hemen. Hemen. Çok çok güzel. Bu ne? Ha, kapıya doğru. Şuraya atlasam olmuyor mu oğlum? Evet. İlla tırman mı diyorum bana, dur. Aa. Neyse boşver. Aa lan ben ne yapıyorum, dur. Tamam canım, canım yarım kalmış. Hemen. Şu atlayamam oradan. Ondan dolayı buraya gezinip. Evet buradan oraya, buradan da oraya. Evet. Hadi bir el daha oynayalım mı? Dur. Oynayacağız mı ki? Bir el daha oynayacağız mı? Galiba oynayacağız mı? Dur. Ee, tamam bundan final olacak. Arkadaşlar şimdi göstereceğim. Ee, diyelim. Ee, iki dakika durun arkadaşlar. Ee, iki dakika bekler misin arkadaşlar? Kapı çaldı.
Evet evet geldim. Ee, diyelim e, birinci bölüm tamam mı? Girdiniz. İnterneti kapat tamam mı? Diyelim öldünüz. Öldür beni, öldür öldür. Beni öldürecek bu. Öldürsün beni. Diyelim öldünüz. Bir daha öldür. Diyelim öldürdün tamam mı? Şimdi buraya basıp reklam izle basacaksınız ama reklam izleme, reklam isteme, izlememek için interneti kapayın ve reklam izleye basın iki kere oldu. Evet. Ee, görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı sakın unutmayın. Görüşürüz.